Fast food. Yedikçe daha çok yeme isteği uyandıran bu eşsiz tatlardan neden vazgeçilemiyor? Bunu hiç düşündünüz mü? Tanıştıralım. Monosodyum glutamat. Nam ı diğer Çin tozu. En önemli özelliği yiyeceğin içindeki tadı lezzetli hale getirip insanda daha çok yeme isteği uyandırmasıdır. Bu formül neredeyse tükettiğimiz birçok gıdada mevcut. Cips, kraker, hazır çorbalar, et suyu tabletleri, salam, sosis, hazır köfte harçları. Bu liste gittikçe uzuyor. Fast food beyin sağlığını bozar. Depresyon, Alzheimer, Parkinson ve şizofreniye neden olur. Fazla fast food tüketiminde bulunan çocuklar astım ve hırıltılı solunuma yakalanma sıklığı yaşarlar. Kanserler artar. İnsan vücuduna ve sağlığına ciddi zararları olan bu tüketim şeklinin yanı sıra hayvanlara yapılan zulmü görmezden gelmek acımasızca olurdu. Eğer mezbahaların duvarları camdan olsaydı hiç şüphesiz ki vejeteryan olurdunuz. Tekrar düşünün. Afiyet olsun.